Isparta Belediyesi tarafından yaz aylarında vatandaşların güzel ve eğlenceli vakit geçirebilmeleri için Yaz Seninle Güzel sloganıyla düzenlenen Yaz Akşamı Sineması etkinlikleri sürüyor. Etkinliklerin bu seferki adresi Çünür Mahallesi oldu.
Bu maça gidiyoruz değil mi? Tabii gidiyoruz, ayıp ettim. Gitmeden olur mu?
Çünür Mahallesi'nde bulunan Büyük Park'ta gerçekleştirilen etkinliğe mahalle sakinleri yoğun ilgi gösterdi.
Meyve ve sebze fiyatı takip sistemiyle Vatandaşlarımızın evlerinde düzenleme çalışmaları,
Yeşilçam'ın unutulmazlarından Gurbetçi Şaban filmiyle nostaljik bir akşam geçiren vatandaşlara ve çocuklara yönelik çeşitli ikramlarda bulunuldu. Çocuklar gerek Balon Park'ta gerekse diğer çocuk oyun alanlarında gönüllerince eğlenip çeşitli aktivitelere katılırken aileler de nostaljik bir akşam yaşamanın keyfini çıkardı. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in şehir dışında olmasından dolayı katılamadığı etkinlikte Belediye Başkan Vekili Mahmut Oğuz Bakır, Belediye Başkan Yardımcısı Musa Macit de yer aldı. Bunun yanı sıra etkinliğe Muhtarlar Derneği Başkanı Gökhan Büyükleblebi ve mahalle muhtarlarıyla çok sayıda vatandaş katıldı.
İçme suyu arıtma tesisini, atık su arıtma tesisini, kurtarma timini, İSAK timini, akaryakıt istasyonunu, meyve ve sebze fiyatı takip sistemiyle vatandaşlarımızın evlerinde düzenleme çalışmaları.
Çünür Mahallesi Muhtarı Hasan Derebek, böyle bir etkinliğin mahallelerinde düzenlenmesinden dolayı duyduğu memnuniyetini dile getirerek Başkan Başdeğirmen'e yapmış olduğu hizmetlerinden dolayı teşekkür etti.
Yaz akşamları çocuk programı bugün mahallemizdedir. Mahallemizde Isparta Belediyesi'nin çeşitli ikramları bulunmaktadır. Çocuklarımızın eğlencesi, palyonçolar, e, zıp zıplar e, mahallemizdedir. Mahallemizde e, yaklaşık bin beş yüz iki bin kişi bu yaz akşamları programına katılmıştır. Vatandaşımızın e, de, de söylediği gibi çok memnun bu hizmetlerden, bu etkinliklerden. Ee, Sayın Başkanımıza bu konuda e, emeğine sağlık, hizmeti vatandaşın ayağına, e, çok, e, insanlığa hizmet ediyor. E, kendilerine çok teşekkür ediyoruz.